Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on altı Ekim iki bin yirmi beş. Yine genel kapattım ben. Siz kendinize niyet ederek kahveyi falını dinleyebilirsiniz. Açıyorum. Bu dönem e, hayatınızda bir takım yenilenmeler e, mevcut. Bir yenilik içerisinde oluşabilecek durumlar görüyorum. E, ilişkilerde olabilir bu, ortaklıklarda ön planda olacak bir takım mevzular gündemde hayatınızla ilgili. Mesela e, ilişkisi olmayanlar için yeni bir ilişkiye başlamak ya da mevcut hani ilişkisi olanlarda bir takım anlaşmazlıkları e, daha dengede tutmak için e, çaba sarf edebilecekleri bir dönem e, gelecek açıkçası. Şu dönem e, ya da şu sıralar mesela ne bileyim ortaklıkla ilgili ya da evlilikle ilgili e, bir takım e, kararlar e, alabileceğinizi görüyorum. Güçlü arzular oluşabilir yani bu şekilde. E, hani bunu artık arzu etmek, istemek, arzulamak ruhaniyetine girebilirsiniz. E, fakat bir de şöyle bir şey var. E, hani yeni bir ilişki dedim ya az önce. Evet olabilir ama e, geçmişte yaşadığınız bazı böyle sizi üzen durumlar ya da açıkçası kazıklar e, sizde şey oluyor, e, kararsızlık yaratıyor. E, yani güvenemiyorsunuz karşınızdakine, acabalardasınız. Hem istiyorsunuz hem de geçmişte yaşadığınız hüzünler e, sizi ya da kazıklar diyeyim tekrar şey yapıyor, e, güvensizlik e, durumuna çok fazlasıyla sokuyor ve bu da sizde açıkçası e, kararsızlık e, yaratabilir olarak e, görüyorum. Ama şu anda e, yani bir şeyleri böyle e, olayları biraz daha böyle abartabilirsiniz. Senaryolarınızı e, böyle daha çok abartılı düşünebilir ve yaşayabilirsiniz olarak görüyorum. Bu da kararsızlık yüzünden açıkçası. E, partneri olanlar ya da ilişkisi olanlar geleceğe yönelik e, adım atma istekleri e, söz konusu. Şöyle söyleyeceğim, e, nişanlanmak ya da evlilikle ilgili niyetleriniz var, e, düşünceleriniz var. Daha ön plana çekeceksin.
Ama biraz böyle sanki hani ne bileyim ben aile, kültür çatışmanız e, oluşabilir açıkçası. Ufak tefek bir takım pürüzler de ortaya çıkabilir. Yeni böyle sosyal e, bir takım canlanmalarınız var. Arkadaşlıklarınızla ilgili mevcut ya da ne bileyim hani yeni tanışacağınız sosyal çevre. Fakat hani açıkçası böyle hani dışarı ve ev arasında gidip geliyorsunuz. Hani e, bir yere davet edilsen ya da bir arkadaş topluluğuna, ama şimdi ne yapayım, ne, ne edeyim hani ondan sonra evde oturayım. Eee arada kalıyorsunuz. Yani dışarı ile ev arasında bir e, denge kurmak durumundasın. Biraz da tembellik ya da üşengeçliklerin de e, olabilecek e, diyebilirim. Ama daha çok evde vakit geçirmek isteyeceksin ya. Hani ev kuşu misali. Ne bileyim daha çok hoşuna gidecek evde e, oturmak ya da evi tercih etmek. Önüne yeni iş fırsatları gelecek açıkçası. Evet, yeni iş teklifleri ve fırsatları var. Ee, ama sen daha çok hani şey arıyorsun böyle güven istiyorsun. Hani güven olması senin için ön planda. Ee, güvende hissettiğin noktaya adım atmak istersin yani. Ortaklık kararları içinde güzel anlaşmalar görüyorum ee, hayatınızda açıkçası. Tabağa akıtalım. Biraz böyle bel kısımlarında ağrılar oluşabilir ya da mevcut vardır, artabilir. Dikkat edin. Ağır kaldırmamaya gayret edin. Ee, ağır kaldırmayın. Biraz böyle strese kaynaklı mide yanmanız ya da hazımsızlıklar oluşabilir zaman zaman. Ya aslında geçmiş bitmiş yani baktığınızda hani çoğu şey için. Artık böyle bir yeni düzene adapte olma, bir yeni düzene alışma, yeni kararlar, yeni fikirler. Yani bir yenilenme de mevcut açıkçası. Yani hayat sizi bu noktaya getirmek zorunda kalıyor belki. Evet, geçmişe bakıp hüzünleniyorsun, üzülüyorsun belki ama yapacak hani hiçbir durum e, söz konusu değil. Önünüze doğru bakıyorsunuz e, Gidiyorsunuz. Sanki bu geçtiğimiz yaz aslında sizin için meşakkat, yorgunluk, e, yorgunluklarla geçmiş. Hani deriz ya, yazın pek tadını da çıkartamadım. E, yani kışa böyle giriyorsunuz sanki. Biraz korkularınız var ama yani git, yürümek zorundasınız. Yürümek zorundasınız. Sizi bekleyen biri var uzakta. Yanına gelmenizi istiyor, çok arzu ediyor. Yan yana olmak sizinle. Ee, başka bir noktadasın sen. Orada kalmanı istemiyor. Gel diyor. Konuşuyorsunuz. Ee, konuşuyorsunuz. Gitmeye kararlısın. Ya da gitmek istiyorsun. Büyük bir ihtimalle de gideceğini görüyorum. Yeni ilişkide yeni tanıdığım biri var. Dur bakalım, hani e, olumlu da gidiyor aslında. Ama sen hemen böyle şey e, kuruntulara kapılıyorsun. E, kuruntu çok yapıyorsun. Bu arada evli olanlar için e, şunu söyleyebilirim. E, eşinizi kıskanıyorsunuz. Geç, onun geçmişiyle ilgili eşinizi, eşinizin geçmiş hayatıyla ilgili kurduğunuz senaryolar var ve korkular var. E, kafanıza takıyorsunuz. Aslında bütünen hayal perest bir durumun içine girmişsiniz. Gereksiz yani. E, gereksiz düşünceler, gereksiz kıskançlıklar. Sanki onun geçmişiyle ilgili hani hesaplaşamadığı bir şey yarım kalmış gibi zannediyorsunuz. Halbuki onun için bitmiş. Sizden önceki onun geçmişi bitmiş. Ama siz kapılıyorsunuz da kapılıyorsunuz bu korkuya. Boş bir korku açıkçası. Ee, bayan izleyicilerim için e, evli olur, bekar olur fark etmiyor. Yeni bir iş kurma, e, yeni bir oluşum, yeni iş kurmayla alakalı o ortamda çalışacak e, kişilerle anlaşmalar, bir gayret. Tabii biraz maddiyatta sizi zorlayabilir ama ben onun e, önünü gerçekten ya da ilerisini e, açık görüyorum. Bu daha çok böyle kendi işini yönetmek, kendi işinin patronu olmak, daha çok hani bayan izleyicilerim için bu ön planda e, görüyorum. Ama ben sabat ederseniz e, güzel olumlu sonuçlar e, alabileceksiniz. Zaten aslında ilk önce sizin için kazanç önemli değil, başarı önemli. Hani ben bunu başardım, bak ben bunu yaptım, ben buna adım attım, e, başarılıyım.
Başardım. Ondan sonrası kazancınızla ilgili keyfini ya da kazancınızla ilgili bereketi sizin için daha önemli olur. Ama ilk önce zafer ve başarmak kesinlikle. Ama olumlu görüyorum açıkçası. Ortaklık dediğim gibi çok güzel bir dönem. Ortaklık kararları almak, imzalar atmak hayırlı ve e, temiz gözüküyor. Evet, e, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.